Evet, hakikaten vahim bir durum. Nasıl çözeceğiz bu durumu? Bir kez daha hatırlatalım. Sizin sorularınızı da alacağız. Bugün yarın etiketi Twitter üzerinden sorularınızı bekliyoruz. Köpek, ırk ve davranış uzmanı Can Paksoy yayın konuğumuz. Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi izleyici sorularını da alacağım. Elbette kendi sorularım da var. Büyük bir problem. Özellikle son bir yıldır en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi bu. Ama bu haftaya ilişkin köpekler hangi cinsti, başı boş köpek miydi, sahipli köpek miydi? Bir bunlara yanıt verelim isterseniz. Van'daki saldırıya izleyicimize de aktarın. Van'daki çocuğa saldıran köpeğin kulağında küpe olduğu biliniyor. Ona bakılıyor. 25 Ocak'ta sahiplendirilmiş bu hayvan. Ama sahibi tarafından 30 Ocak'ta sokağa bırakılmış. Şu an Ozanlı tutuklu. Aksaray'daki köpek, pitbull köpeği sokağa bırakılmış. Yine sahibi varken sokağa bırakılmış. Ama tabii ki sokak hayvanı dediğimiz ya da insanlar tarafından bırakılanlar da var. Başı boş köpek var. Buraya bırakıyorlar diyor örneğin çocuğun babası. Ne olacak bütün bunlar? Bunu konuşacağız. Şimdi bir kez daha hoş geldiniz. Tabii ki herkesin hassas olduğu bir konu bu.
Teşekkür ederim.
Bir yanda hayatını kaybeden çocuklar var. Köpek saldırısından değil, ondan kaçarken trafik kazasını geçiren hayatını kaybedenler var. 6 aydaki verileri verdik işte az önce. Ama diğer taraftan da bu şu anlamada gelmiyor elbette. Sokaktaki dostlarımızın da eziyet çektirilmesine, Konya'daki görüntüler mesela herkesin tüylerini diken diken yapmıştı. Ama bir yandan da çözülmesi gereken bir soru var. Yani hem hayvanları koruyacağız hem çocuklarımızı koruyacağız. Nasıl koruyacağız? Ne olacak? Nedir bu sorunun kaynağı?
Şimdi bu sorunun kaynağı dediğiniz gibi kaynağına inmek lazım. Bu sorunun kaynağına indiğimizde maalesef insanlarımızın bilinçsiz bir şekilde köpek sahiplenmesine gidiyor bu konu. Neden? Normal şartlarda insanlar köpek sahiplenirken kendi yaşam şartlarına, hayat şartlarına göre işte evde mi besleyeceğim, bahçede mi besleyeceğim, yalnız mı bırakacağım, bütün gün yanında mı olacağım gibi kriterleri göz önüne alarak kendilerine uygun olan ırkları tercih edip onları edinmeleri, sahiplenmeleri gerekirken maalesef işte komşu bunu besliyor, arkadaşım onu tavsiye etti gibi bilinçsiz bir şekilde köpek sahipleniyorlar. Bahçede yaşaması gereken bir köpeğe evde bakmaya çalışıyorlar. Tabii bu gerek köpek için bir sıkıntı, gerekse besleyen için bir sıkıntı. Bununla başa çıkamayan insanların bir kısmı da maalesef ki bunları sokaklara bırakabiliyorlar. Dolayısıyla da sokaklarımızdaki köpeklerin sayısı bu şekilde artıyor. Ana kaynak bu. Yani baktığınızda eğer köpek edinmek isteyen insanlar bilinçli bir şekilde köpek edinirlerse kendi hayat şartlarına uygun karakter olarak bundan bir uzmandan da destek de alabilirler. Aslında birlikte çok mutlu bir şekilde yaşayacakları için sokağa bırakmayacaklar ve bu konu aslında kaynağından çözülmüş olacak.
Bugün yarın etiketine sorularınızı bekliyoruz. Biz devam edelim konuşmaya. Peki şimdi az önce bahsettik. Köpeğin sahibinin olması, başıboş bırakılması, sokak köpeği olması. Bunun arasında bir fark var mı? Ya da bir etkisi var mı bu saldırılarda, olaylarda?
Şimdi aslında bu saldırıların tek bir sebebi yok. Birden fazla sebebi var. Yani köpekler neden saldırgan olur?
Hı hı.
Bazı köpekler maalesef ki sahipleri tarafından, yani bunlar birazcık da egolu insanlar, saldırgan hale getiriliyorlar. Yani bunlara yapılan işte çeşitli negatif yönde eğitimlerle veya bir tarz işkencelerle kasıtlı olarak, bilinçli olarak saldırgan hale getirilen köpekler var. Bunların da başında pitbull ırkı geliyor aslına bakarsanız. Onun dışında bazı ırklar da sokaklara düştükten sonra sokaklardaki yaşama şartları, oralarda edindikleri travmalar arkasından saldırganlaşabiliyorlar. Diğer bir grup var, çeteleşiyorlar. 4-5 tane, 7-8 tane, 10 tane köpek birleşiyor. Bunlar bir çete oluşturuyorlar ve bu çeteler bir tanesi bir şey yaptı, birine saldırdı. Mesela şu an ekranda onu görüyoruz.
Hı hı.
Çeteleşen köpekleri görüyoruz.
Hı hı.
Yani bir tanesi, iki tanesi saldırdıktan sonra diğerleri de ona adapte oluyorlar, uyum sağlıyorlar ve insanlara bu şekilde saldırıyorlar. Bunun tabii sebeplerinden bir tanesi de köpeklerin aç kalması. Yani açlık maalesef köpekleri saldırgan olmayan bir köpeği de saldırganlaştırabiliyor.
Şimdi izleyici soruları da var. Kendi sorularımla birlikte onu da soracağım. Hülya Hanım der ki örneğin şimdi yine mağdur çocuklar var. Köpekler başrolde şu anda canlı yayında diye izleyicimiz aktarmış. Asıl suçlular onlar mı? Onlar ortada yok diye bir soru soruyor. Ve sizin ifadenizi alıntılayarak şu ifadeyi kullanmış. Köpek sahiplenilirken yapılan yanlışları anlatıyor Can Bey. Sokaktaki nüfusun artmasının ana sebeplerinden biri budur. Kolay köpek edinilmemeli. Can meselesi bu diye bir öneride bulunmuş. Katılır mısınız Hülya Hanım'a, nasıl yanıtlarsınız sorusunu?
Kolay köpek edinilmemeli. Burada tabii biraz insanların kendi, az önce de söylediğim gibi kendi şartlarını göz önüne alması lazım. Bazı ülkelerde şöyle şeyler de var. Köpek edinilirken insanların izinler aldığı ülkeler de var. Yani bizim ülkemizde tabii ki çok kolay köpek ediniliyor. Ama bu konuda işte köpek edinmek için belirli kriterlere sahip olmak gereken ülkeler de var. Yani bu konuda da ben Hülya Hanım'a katılıyorum. Bir şekilde bizler ülkemizde çok bilinçsiz bir şekilde köpek edinebiliyoruz. Doğru.
Şimdi benim sorularım içinde vardı, birkaç izleyici sorusuyla onu destekleyeceğim. Bir insan etkisi var mıdır burada ya da içgüdüsel olarak saldırgan köpekler mi vardır? Bunlar ırk olarak ayrılır mı diye bir soru hazırlamıştım ben zaten. Ama mesela Seyhan Hanım şunu sorar. Aç bıraktığınız, bir saat önce tekme attığınız, aklımızın almayacağı işkencelere maruz bıraktığınız köpek ki bunun örneğini Konya haberinde biz ekrana getirmiştik. Bir saat sonra çocuğunuza saldırdığında haber köpek çocuğa saldırdı şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu doğru mudur diye bir soru sormuş. Daha doğrusu işte bu saldırganlıkta insan etkisinin parantezi ne kadardır? Ne kadar bir parantez açabiliriz oraya?
Ya şimdi burada tabii az önce de söylediğim gibi bunun tek bir sebebi yok. Yani ne bunu sadece köpeğe bağlayabiliriz, ne sadece insana bağlayabiliriz. Yalnız şöyle bir şey var. Tabii bazen atlıyoruz, hayvanseverler de bazen atlayabiliyorlar. İnsanlarda nasıl ki dengesiz insanlar varsa köpeklerin içinde de dengesiz olan köpekler de var. Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Her zaman için bir köpeğin saldırgan olması illaki bu köpeğe bir insanın işkence yapmış olmasından sebep olmayabilir. İnsanlar içinde nasıl ki doğuştan sıkıntılı olan insanlar varsa köpekler içerisinde de doğuştan genetik olarak agresif olan köpekler de var. O yüzden yani bunu tek bir insana veya sadece bir köpeğe bağlayamayız. Bunun birçok sebebi var. Onların hepsini ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor.
Köpeklerin saldırganlığıyla, yani doğuştan bunun saldırgan olmasıyla ilgili cins ya da tür ayrımı var mıdır? Yine bir izleyici sorusuyla bunu aktarmak isterim. Bir ek soruyla. Ecem Hanım'ın sorusu. Pitbull'ların üretilmesi 2014 yılından beri yasak. Yasak uygulanıyor olsaydı zaten Türkiye'de pitbull kalmayacaktı. Sokakta ağızlıksız gezdirilmesi de yasak ama ağızlıkla gezdiren pitbull yok. Kanunlar niçin uygulanmıyor diye sormuş. Bunun etkisi nedir?
Yani hani kanunların niçin uygulanmadığı kısmına ben çok bir şey söyleyemiyorum ama köpek ırklarında saldırganlıkla ilgili bir bağlantı var tabii ki. Yani konu hep pitbulllardan gidiyor ama aslına bakarsanız Rottweiler ırkı da mesela son derece saldırgan bir ırk.
Hı hı.
Yani bu sadece pitbull'la sınırlı değil. Pitbull'daki konu aslında pitbull'un gerçekten güç olarak, kas gücü olarak çok güçlü olması. Zaten az önce söylediğim bu hani biraz egosu sıkıntılı olan insanların da pitbull tercih etmesinin sebebi hani bu köpek ırkları içerisinde gerçekten en güçlü bir köpek olduğu için buna yapılan yanlış eğitimlerle bunların tam bir böyle makineye dönüşüp saldırganlaşması. Burada insan faktörü var ama köpekte de bu potansiyel var. Bu işin ben şöyle söylüyorum, %50'si genetik, %50'si de çevresel faktörler, yani insan faktörü.
Peki Ahmet Bey'in sorusuyla devam edelim. Diğer ülkelerle kıyaslama yapmış. 10 milyon kangal kırması başıboş sokak köpeği var örneğin diyor. Acaba iş mama ticaretine de dönmüş olabilir mi diye bir eleştirisi de var. Az önce yaptığımız soruyu, daha doğrusu önceki bugün ve önceki günkü yaşanan hadisedeki durumu da aktarabiliriz burada. Yani çip meselesine geldiğimiz zaman örneğin kulağında köpeğin sahipli olduğu 25 Ocak'ta Van'daki hayatını kaybeden çocuğun saldırısını yapan köpekten bahsediyorum. 25 Ocak'ta bir insana sahiplendiriliyor ama 30 Ocak'ta o insan tarafından sokağa bırakılıyor. Yani Ahmet Bey'in dediği 10 milyon kangal kırması başıboş köpek var. Bu nasıl çözülecek?
Yani şöyle, bugüne kadar başıboş kalanlarla ilgili nasıl çözülecek? Onların çözümü çok zor tabii, kolay bir şey değil. Hani çip uygulaması şimdi biliyorsunuz yeni kanunlar çıktı. Artık bütün köpekler hem mikroçipleniyor hem de bu köpekler aynı zamanda sahipleri de kaydediliyor. Yani sizin köpeğinizin mikroçipi olmak zorunda ve siz bunu gidip de ilçe tarımdan üzerinize kaydediyorsunuz.
Hı hı.
Eğer siz bu köpeği sokağa bırakırsanız sizin bıraktığınız köpekteki mikroçipten çıkıyor ortaya ve bunun da bir cezası var. Zannediyorum zaten bu şekilde bir sokağa bırakılan köpeğin de sahibi bulundu ve ceza görüyor.
Evet.
Yani bu uygulama ilerisi için son derece doğru bir uygulama. Ama bugüne kadar tabii sokaktaki köpekler için ne yapılacak? Şu an sokakta olanlar için. Bunlar için ancak hani biliyorsunuz ki barınaklar da çok yeterli değil. Bir yandan barınaklar yeterli değil, bir yandan da barınaklardaki şartlar da çok uygun değil. Barınakların da daha modernize edilmesi, bu konuya da belirli bir yatırım yapılması gerekiyor.
Şimdi 2-3 farklı görüşten tam birbirinin karşıtı, tam da aslında bu konuda bir çatışma ve tartışma var. Çözüm için gereken noktada burası. Birkaç izleyici yorumu ve sorusu okuyacağım. Hülya Hanım, evet bu konuşmamızdan, şu ana kadar yaptığımız konuşmamızdan şunu söylüyor. İşte mantıklı bir sebep bu, aç kalıyorlar ve burada asıl suçlu belediyelerdir diyor örneğin. Bir izleyicimiz, hemen onu da bulacağım. Ömer Bey de diyor ki burada ölen bir çocuk var, siz aç köpek güzellemesi yapıyorsunuz diye bir eleştirisi var. Diğer taraftan bir izleyicimiz de 2 yıldır ben Doberman cinsi bir köpeğe bakıyorum. Tamamı eğitim ve bakımla alakalı, aslında sizin ilk başta söylediğiniz konu. İşin en başında işte belediyeler ya da merkezi hükümet ya da bakım barınma evlerinde nasıl çözülecek bu sorun? Şimdi bir yandan çocuklara saldıranlar var. Sizin de bahsettiğiniz genetik özellikleriyle ilgili de sıkıntı olabilir. Bunlar nasıl bakılacak canları alınmadan? Diğer taraftan şu ana kadar olanlar nasıl bir bakım sürecinden geçerse, iyi eğitilirse Ömer Bey'in köpeğinde olduğu gibi bir sıkıntı yaratmaz.
Yani bu Ömer Bey'in köpeği farklı bir durum. O kendi edinmiş yavruluğundan beri kendisinde tutmuş, iyi eğitmiş. Genetik olarak da altını çiziyorum. Bakın, bir köpeği ne kadar iyi eğitirseniz eğitin, eğer genetikten bir sıkıntısı varsa tam olarak her şeyi çözemezsiniz. Sonuçta sadece konu sokaktaki köpeklerden gitmiyor. Şimdi bir sürü de benim bildiğim, belki bunlar bu kadar televizyona, medyaya yansımıyor ama sahibine saldıran köpekler de var. Hani bunların da sebebi nedir? Bunların sebebi de genetik sorunlardır. Bazı durumlarda köpeklerin işte kırma olması buna yol açabiliyor veya köpek dediğim gibi bu şekilde doğabiliyor. Yani böyle sorunlar da var. Onun için sokaktaki köpekleri siz belli bir yaştan sonra biz alalım bunları eğitelim, bu bunu yapmayacak diye bir şey net olarak söyleyemezsiniz. Yani bunun işe yarayacağı köpekler de olabilir ama işe yaramayacağı köpekler de olabilir. Bir köpeğin doğasında çok net bir şekilde bir saldırganlık varsa, bizler binlerce köpekler eğittik. Bize barınaktan gelen köpekler de oluyor. Şimdi bunu aslında çok detaylı bir konu.
Hı hı.
Köpeğin bazen saldırmasının sebebi korkudan da olabiliyor. Köpek bir travma yaşamış, o yüzden kendini kapatmış. Köpek çok korktuğu için yaklaşana saldırabiliyor. Bu aslında zarar vermek için değil, kendisini korumak için. Yani saldırmasının o kadar çok farklı sebebi var ve hepsinin de farklı farklı çözümleri var.
Peki.
O yüzden bunu böyle şunu şöyle yapalım bu bitsin şeklinde yorumlamak imkansız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Köpek ırk ve davranış uzmanı Can Paksoy yayın konuğumuzdu. Sizden gelen soruları da aktardık. Tabii ki ayırdığımız süre içerisinde tamamına yer veremedik ama dediğimiz gibi bir yandan hayatını kaybeden çocuklar var bu saldırılarda. Diğer taraftan da eziyet edilen hayvanlar var. Konya'daki örnekte olduğu gibi. Dolayısıyla bir çözüm gereken soru, biz de o çözüm ne olabilir sorusunu sizden gelen sorularla birlikte aktarmaya çalıştık. Bir reklama gidiyoruz. Dönüş.